Köprüye mi çıktın? Aferin ya. Ama yo, daha, daha çıkma. Irmak, Irmak düşebilirsin. Düşebilirsin. Alttaki koruyucu şeyleri de sökmüşler adamlar. Şimdi şunlar, bakın şunlar koruyucu zincirler bunlar. Sökmüşler. Hani bir laf var ya, mektepleri kapatırsak maarif sorunu olmaz diye. Buyur. Şuraya bakın ya. Şurada bir koskocaman bir park. O onlarca çocuk var. Tuvalet yok, su yok, bir şey yok. Bunlar da belediye başkanıyız diye şurada oturuyorlar. Şurada. Daha önce Aşkın Tören için yazıyordum, söylüyordum. Şimdi fark etmiyor. Geldi bunlar aynısı. Yani adam şurada şu kadar çocuğun olduğu yerde bir tuvalet olmaz mı? Bir bebek bezi alma yeri olmaz mı? Ama olmuyor işte. Orada oturuyorlar. Burayı izliyorlar ama izliyorlar sadece. Çünkü kendi kafaları da